Can yardımcı fiilini bir şeyi mümkünse veya bir şeye izin verildiyse ya da bir şeyi yapmaya yeteneğimiz el veriyorsa kullanırız. Ve can yardımcı fiilinden sonra fiili herhangi bir takı eklemeden yalın haliyle kullanıyoruz. Örneklerimiz ekranda. Birinci cümlemizle başlayalım. I can sing. Şarkı söyleyebilirim. Bakın fiil yalın halde ve can'den hemen sonra geliyor. But I can't play the piano. Ama piyano çalamam. Yine fiil yalın haldedir. Olumlu olumsuz olması veya soru olması bunu etkilemez. Can't aynı şekilde can't olarak da okunabilir. Genellikle İngiliz aksanında bunu duyarız. Devam ediyoruz. İkinci örneğimizdeyiz. I can go shopping with you. Seninle alışverişe gidebilirim. Ne zaman gidecekmiş? This afternoon, bugün öğleden sonra seninle alışverişe gidebilirim. Bir önceki örnekte yetenekleriyle yapabildiklerini söyledi. Şarkı söyleyebildiğini ama piyano çalamadığını söyledi. Şimdi ise ihtimalden bahsediyor. Üçüncü örneğimizde bakalım ne tarz bir durum kullanacağız. Students can finish this exercise quickly. Öğrenciler bu alıştırmayı çabukça yapabilirler. Yine öğrencilerin yetenekleriyle alakalı bir durum. Can you speak soru cümlesi can en başta yer alıyor. Özneden sonra ise fiili getiriyoruz. Can you speak any foreign languages? Herhangi bir yabancı dili konuşabilir misin? Bu cümlenin sonuna soru işareti getirmemiz gerekiyor. Hemen burayı değiştirelim. Diğer örneğimizde ise I can come and see you. İki tane fiil var. Bu tip durumlarda can arkadan gelen ikinci, üçüncü fiilleri de etkiler. Dikkat edilecek olan husus şudur. Arada ya virgüller olacak ya and ya da or sözcüğü olacak. Bunlar varsa bir özne ve bir yardımcı fiili, yani can yardımcı fiilini birkaç fiil için kullanabiliyoruz. Baştan sona kadar cümlemizi okuyalım. I can come and see you tomorrow if you like. If you like, eğer istersen anlamındadır. Eğer istersen yarın gelip seni görebilirim. Burada bir nevi izin durumu var. Çünkü karşıdaki kişiye söylüyor bu sözü.
We can't have pets in the dormitory. Yurtta hayvan alamayız. Yurtta hayvanlara izin yok demek ki. Bu cümle bunu ifade ediyor. We can't have pets in the dormitory. Yurtta hayvan alamayız. Yurtta hayvan tutamayız anlamında. Soru cümlesi var şimdi de. Bu arada bir önceki cümle izinle alakalı bir cümleydi. Can you stand? Burada ise yeteneğimizi soruyor. Can you stand on your head? Başın üzerinde durabilir misin? Amuda kalkmayı soruyor burada. Can you stand on your head? Can baştadır. Arkasında özne ve onun arkasında ise yalın haldeki fiili görmekteyiz. Bu bir soru cümlesiydi. Az önceki örneklerimizde gördüğünüz gibi olumsuzluk durumunda can't veya diğer okunuşuyla can't kullanabiliyoruz. Bunun uzun hali ise cannot şeklinde birleşik olarak yazılabilir. Günlük yaşam İngilizcesinde daha fazla tercih ettiğimiz can't kısa halidir. Fakat uzun halinin de kullanılabildiğini bilmekte fayda var. Daha önce kısa haline dair örnekler kullandığımız ve gösterdiğimiz için şimdi biraz da uzun halini görelim istiyorum. I'm afraid, korkarım ki, I cannot find a vegetarian restaurant. Korkarım ki bir vejetaryen restoranı bulamıyorum. Fiil yine yalın haldedir. Diğer bir örneğimiz I cannot buy a diamond ring. Ben elmas bir yüzük satın alamıyorum veya satın alamam. Fiilimiz yine yalın haldedir. Diğer bir ifademiz de be able to. Be able to eğer genel bir durumda kullanılacaksa be, am, is veya are'a dönüşür. Hemen arkasından yine able to'yu getiriyoruz. Fiil ise arkadan yalın halde gelecektir. To'dan sonraki fiili yalın halde getiriyoruz. Cümlenin olumlu olumsuz soru olması fiilin yalın haline etki etmeyecek. Bunun dışında can ile kıyasladığımız zaman iki küçük fark var. Bunları da belirtelim. Be able to can ile kıyaslandığında biraz daha resmi kalmaktadır. Ve can günlük yaşamda be able to'dan daha sık kullanılmaktadır. Tabii ki genel durumlar için konuşuyoruz. Yani geniş zaman ağırlıklı konuşuyoruz. İlk örneğimiz geniş zamana dair. Geniş zamanda am is are artı able to olarak kullanıyoruz. We are able to dedikten sonra fiili yalın halde kullanıyoruz.
Anlamca yine can anlamıyla aynıdır. Ne yapabiliyormuşuz görelim bakalım. We are able to see the lake from our bedroom window. Yatak odamızın penceresinden gölü görebiliyoruz. Be able to'nun can'den farklı olduğu bir nokta da farklı zamanlarda kullanılabilmesidir. Veya farklı modal fiillerle, yardımcı fiillerle kullanılabilmesidir. Might bunlardan birisidir. Melanie might be able to help us. Might ihtimal belirtir. Melanie bize yardım edebilir. Be able to'yu farklı yapılarda kullandığımızda kullandığımız yapıya veya zamana göre çekimliyoruz. Might'ın kuralı şudur. Arkadan gelen fiil yalın halde olacaktır. Dolayısıyla be able to'yu biz de be yalın halde kalacak şekilde kullandık. Fakat şunu unutmayalım. Be able to kalıbının sonundaki fiil her zaman yalın haldedir. Biz iki örneğimizde de bu bölümü yalın halde bıraktık. Üçüncü örneğimizdeyiz. It's been quiet today. Bugün sakin bir gün, sessiz bir gün. Devamında present perfect tense'te be able to'nun çekimlendiğini görüyoruz. Hemen işaretleyelim önce. Evet, açıklama kısmını da şu şekilde söyleyebiliriz. Present perfect tense'te ve diğer zamanlarda çekimleme yaparken etkilenen kısım be fiilidir. Devamındaki able to ve yalın haldeki fiili karışmıyoruz. Orası aynen kalıyor. Çekimlenen kısım be'nin olduğu kısımdır. Dolayısıyla bu örneğimizde be have'den sonra been olarak karşımıza çıktı. Çünkü present perfect tense'in kuralını uyguladık. Fiil get'tir ve get yalın halde kullanıldı. Cümleyi toparladığımızda bugün sakin bir gün, bazı işleri yapabildim şeklinde bir cümle çıkıyor. Diğer örneğimize bakalım şimdi de. Applicants for the job must be able to speak two foreign languages. Must diğer bir modal fiildir, yardımcı fiildir, meli malı anlamına gelir. Başvuranlar, iş için başvuranlar iki yabancı dili konuşabilmeliler. Must'tan sonra gelen fiil yalın halde gelir. Burada da bunu bu şekilde gördünüz. Be yalın halde kullanıldı. Devamına able to ve speak fiilini getirdik. Must be able to speak. Şu ana kadar öğrendiğimiz yapılardan geleceğe dair bir cümle kuracağımızda kullanabileceklerimiz can veya will be able to'dur. Can veya will be able to.
Şunu sakın ama sakın yazmayın. Böyle bir kullanım yok çünkü. Will, can. Can'den önce will gelirmiş gibi düşünmeyin. Bu kullanım kesinlikle yanlıştır. Yapacağınız şey ya can kullanmaktır ya da will be able to kullanmaktır. Örnek cümlelerimize bakıyoruz. If we earn some money, eğer biraz para kazanırsak, we can go on holiday next summer. Gelecek yaza tatile çıkabiliriz. Küçük bir değişiklik yapıp will be able to'yu kullanıyoruz şimdi de. Yine geleceğe dair bir durumdan bahsedeceğiz. Eğer biraz para kazanırsak gelecek yaza tatile çıkabileceğiz. Oluşan küçük anlam farkını gördünüz. Diğer örneğimize geçelim şimdi de. I'm afraid, korkarım ki, I can't come, gelemeyeceğim. Gelemiyorum. Korkarım ki nereye gelemiyormuşuz görelim bakalım. I'm afraid I can't come to the concert on Friday. Korkarım ki cuma günü olan konsere gelemiyorum. Aynı cümleyi won't be able to ile yapıyoruz. Olumsuz bir yapı. Yine won't be able to come. Korkarım ki cuma günü olan konsere gelemeyeceğim. Ama geleceğe dair bir öneride bulunuyorsak kullanacağımız yapı genellikle can içerir. Buna dair bir örnek cümlemiz var. Onu inceleyelim. Let's have lunch together. Haydi öğlen yemeğini birlikte yiyelim. We can go to that new restaurant. Şu yeni restorana gidebiliriz. Bu şekilde bir öneride bulunduk. Geçtik could yardımcı fiilini. Could, can'in geçmiş zamandaki karşılığıdır. Ve can'de yapabildiğimiz şeyleri düşünelim. İzinler, yapabildiklerimiz, becerilerimiz ve ihtimaller gibi durumları bu sefer geçmişte kalmış haliyle tabii could yapısında ifade edebileceğiz. İlk örneğimize bakalım. I could run. Koşabilirdim. one hundred meters in twelve seconds when I was young. Ben gençken yüz metreyi on iki saniyede koşabilirdim veya koşabiliyordum. Burada dikkat edilecek olan husus şudur. Could'dan sonraki fiil yalın haldedir ve biz fiile herhangi bir eklemede bulunmuyoruz. Olumsuz halini de göreceksiniz. Ondan sonra da fiil yine yalın halde kullanılacak. Could, couldn't şeklinde kullanılabilir. Soru cümlesi olsaydı could en başa gelirdi. Özne ve fiil yine yerinde kalırdı.
İkinci örneğimize bakıyoruz. My sister could read. Kız kardeşim okuyabiliyordu. When she was three years old. Üç yaşındayken kız kardeşim okuyabiliyordu. I was sitting at the back of the theater. Tiyatronun en arkasında, arka sıralarında oturuyordum. And I couldn't hear ve duyamıyordum veya duyamadım. Very well. Ve çok iyi duyamadım. Geçmişe dair bir durumu belirttik. My grandmother could speak. Hemen burayı işaretliyoruz. My grandmother could speak seven languages. Büyük annem yedi dil konuşabilirdi, konuşabiliyordu. We were totally free. Biz tamamen boştuk. We could do, yapabilirdik. What we wanted. Ne istiyorsak yapabilirdik.